Çok kıymetli kaymakamım, Türkiye'nin en güzel ilçesi, en sevdiğimiz Cumhurbaşkanımızın memleketi ve hakikaten yapmış olduğu hizmetlerle Üsküdar'ı e, Türkiye'de de çok güzel bir yere kavuşturan çok kıymetli belediye başkanım. Trabzon'umuzun ikinci Devlet Üniversitesi'nin ilk rektörü, değerli hocam, kıymetli rektörüm, ilçemize güzel hizmetler gerçekleştiren, her bir hizmette bir büyük mücadele ortaya koyan kıymetli belediye başkanım, siyasi partilerimizin çok kıymetli ilçe başkanları, Trabzon Üniversitemizin değerli akademisyenleri, muhtarlarımız, Üniversitemizi Yaşatma Derneği'nin kıymetli başkanı, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en kalbi duygularımla saygı, sevgi, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle hepinizden özür diliyorum. Bugün İl Gençlik Kolları Kongremiz nedeniyle bu toplantı biraz geç bir saate sarktı. Hakkınızı helal edin. Hepinizden özür diliyorum. Ama bugün aynı zamanda çok anlamlı bir etkinliği gerçekleştiriyoruz. Şalpazarı ilçemizde yapımı tamamlanan Meslek Yüksekokulu binasının Trabzon Üniversitesi'ne devrinin, tahsisinin protokolünü gerçekleştireceğiz. Şunu ifade etmeliyim ki Cumhurbaşkanımız gençlerimizin eğitimine büyük önem vermektedir. Hiçbir gencimiz eğitimden mahrum kalmaması için, üniversite eğitimi yarım kalmaması, maddi imkansızlıklar nedeniyle il dışına çıkamayacak olan gençlerimiz için her ilde ve birçok ilçelerde yüksek okullar, üniversiteler kurmanın çabası içerisinde oldu. Bugün iki yüz yedi üniversitemiz vardı. Yine aynı şekilde şunu ifade etmeliyim ki siyasette Şalpazarı bizim için çok önemli bir yer ihtiva ediyor. Şalpazarı benim siyasi kişiliğimin, kimliğimin, siyasetteki başarımın, yani siyasette merdivenleri yürüdüğüm en önemli yerdir. Burayı hiçbir zaman e, unutamayız. Buraya ne kadar hizmet yapsak borcumuzu ödeyemeyiz. Güzel insanların memleketi, kadir şinas insanların memleketi, samimi insanların memleketi. Onun için her zaman Şalpazarı'nın milletvekiliyim demekten imtina etmiyorum. Onu da ifade etmek istiyorum. Tabii Şalpazarı ilçesi küçük bir ilçedir. Dışarıda böyle büyüte büyüte anlatıyoruz, abartıyoruz. Tabii dışarıda nüfuzu yüksek bir ilçedir ama nüfus olarak küçük bir ilçe. Siyasette de hizmet, yatırım getirirken hemen coğrafyaya bakıyorlar, hemen nüfusa bakıyorlar. Kriterleri ona göre şekillendiriyorlar. Şalpazarı ilçemize ne zaman gelmişsek Üniversite birinci mesele haline gelmişti ve üniversite adeta Şalpazarı'nın bir sevdasıydı. Bugün Şalpazarı sevdasına kavuşmuş oldu, üniversitesine kavuşmuş oldu ve bu güzel eseri hep birlikte gerçekleştirdik. Bunun buraya gelmesinde özellikle YÖK aşamasında büyük bir mücadele ortaya konuldu. Önce reddedildi, sonra bir mücadele ortaya koyduk ilçe başkanımızla, belediye başkanımızla ve burada Meslek Yüksekokulu'nun kararını tekrar YÖK'ten onaylattık. Tabii arkadaşlar şunu söyleyeyim, ne kadar bir siyaset karar verirse versin yeterli olmuyor. Yani biz yüksekokul kuracağız demekle olmuyor. YÖK'ün de kendine göre az önce saydığımız kriterler dışında başka kriterleri de var. Binam var mı diyor, yurt binam var mı diyor, işte sosyal imkanların, ortamların var mıdır deniliyor. Bugün Allah razı olsun kendisinden bu meslek yüksek okul binasını e, buraya yapan kıymetli belediye başkanımız olmasaydı Şalpazarı'nın bu hayali halen gerçekleşmemiş olacaktı. E, büyük bir yatırım, büyük bir imkan buraya seferber etti. Arsasını kıymetli belediye başkanımız verdi. Ben Allah kendilerinden razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, onlar olmasaydı, bu bina bu şekilde vücut bulmamış olsaydı ne kadar mücadele edersen et, ne kadar siyaseten güçlü olursan ol, bunu gerçekleştirme ihtimalimiz olmazdı. Rektörümüz zaten bunu çok iyi biliyor. Birçok ilçe meslek yüksekokulu istiyor. Ama şu anda e, bunların belki sahildeki ilçelerimiz de istiyor. Şalpazarı onlardan daha önce buna kavuşmuş durumda. Sebebi binası var, imkanları var. Bunu geliştirdi ve sundu. İnşallah çok daha güçlü bir hale gelecektir. Yurt meselesi önemlidir. Öğrenciyi sahiplenmemiz önemlidir. Onlara burs imkanları oluşturursak, barınma sorunlarını çözersek ve inanıyorum ki bu bina sessiz olmayacak, şenlenecek, öğrenci sayısını artıracak, bölüm sayısını artıracak. Bugün bir yine bazı meslek yüksek okullarımızda bölüm sayılarının arttığının haberi gel, geldi. İnşallah Şalpazarı ilçemiz iki bölümle açıldı. Sivil savunma ve itfaiye bölümü ve diğer hangisiydi?
Üç bölüm, beş program.
Üç bölüm, üç, üç bölüm, beş program. İnşallah bunu biz beş bölüme, yedi bölüme çıkaracağız. Çıkarmak için de mücadele edeceğiz. Yurt sorunuyla alakalı olarak Hasan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bir imkan oluşturuyor. Ama yetmez. Biz bir kız öğrenci yurdu hem de erkek öğrenci yurdu imkanı oluşturmamız gerekiyor. Kaymakamlık binamız taşındığında hemen oranın tadilat işlemini bir şekilde tamamlayıp orada da bir yurt imkanı oluşturacağız. İnşallah ilçemize hizmet etmeye devam edeceğiz. Ben tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Özellikle Hilmi Türkmen Başkanımıza iyi ki Hilmi Türkmen var diyoruz. İnsan geldiği yerin İnsan geldiği yeri unutmazsa gideceği yeri de iyi bilir. Biz bu topraklarda, bu zor şartlarda eğitimi, e, imkanları bulmaya çalışmış, e, bir şekilde meslek sahibi olmuş, üniversite okumuş, daha sonra da ilçelerimize hizmet etmeye çalışıyoruz. Üsküdar'da da olsa, İstanbul'da da olsa bir gözü bir kulağı Şalpazarı'nda bizim için çok kıymetlidir. Bu anlayış, bu felsefe, bu yaklaşım özellikle bizim için çok önemlidir. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Birlik ve beraberlik içerisinde inşallah Şalpazarı için de hedeflediğimiz, düşündüğümüz her şeyi gerçekleştireceğiz. Şalpazarı gerçek manada güzel ve güçlü bir ilçe olacaktır. Bu vesileyle başkanımızın da belirttiği gibi bu ilim ve irfan yuvası olacak. Bu güzide eserin Trabzon Üniversitesi'ne devredilecek olmasından dolayı hayırlı olma, olması temennisini bildiriyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.